Hangara girdim direkt.
Sen hangara gir, ben de bu elemana gireyim.
Sana mı geldi?
Aha.
Okey.
Bırakın gelsin.
Nerede?
İçeride.
Dışarıda mı?
Biri içeride, biri yukarıda.
Oo. Çekil lan. Hı. Öyle.
Gel hele gel gel. Nereye gidiyorsun sen böyle? Kaçma.
Abi. Nice.
Helal. Yolun karşısı vardı.
Okey.
<laughs>
O zaman pompalıyı bıraktım.
Burada çocuk.
Tamam.
Scope'um hiçbir şeyim yok.
Nerede? Markalayayım mı? Okey.
Mark atmıştım. Burada.
<laughs> Gördüm gördüm. 7. Haha, bombayı çektim. Adam şuradan yürüyerek çıktı.
Papaşinanay.
Galiba.
Galiba.
I'm safe.
Ne güzel kanka ya. Sevsin ya.
<laughs>
Dur dur.
Öyle.
Sana Gorgon'a bak. Kardeşin daha bitti demeden bitmez.
Yanar.
Kitin var mı? Verir mi?
Var var. Aa, ne oldu?
Kime? Daha burada takımlar var ya.
N1. Tam N1 şey al lan. Onlar arkadan bastır o zaman.
Burada.
Okey. Oraya bomba. Evin arkasına doğru bomba attım. Samet'e girdi.
Ay amına koyayım.
Amnake. Bu evin arkasına.
Okey. Çok iyisin.
Mınake. Mınake diyoruz buna kanka. Ben yapamadım. Adam geçen gün baktım motorun üstüne ayağa kalkmış gidiyor. Dedim, ne oldu?
Şaka yapma.
<laughs> Yemin ederim spreyi bıraktım, adama odaklandım.
<laughs> Elemanı vuramazsın da.
Bre hayvan, bize niye sıkıyorsun?
Kim ya?
Adam sıktı bizi.
Ha vuralım. Şurada mı? Ne oldu lan?
Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil.
Sağda. Ya kanka şaka mısın ya?
Kanka dediğim gibi seni düşürürlerse ben kızarım.
<laughs>
Kızarım. Anlayan ben sen.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Aynı anda atlayıp adama sıkmamız epik biraz.
Adam şok olması belki.
<laughs> Evet.
Ses aldın mı?
Hı hı. Aha.
Aa, sağda koşuyor kulübede. Kral merhaba. Sende mi o?
Göremiyorum. Görüşümde değil.
Nasıl göremiyorsun ya? Adam beni öldürüyordu ya.
Vallahi görüşümde değil. Ağacın oradaydı. Pardon.
Ben bekledim bekledim.
Çektim.
Adam beni sıkıyordu ya. Öldürüyordu beni.
Aga vallahi göremedim. Pardon. Ağaç geçti önüme.
Ben seti alayım.
<clears throat> Şimdi kine kine. Şuradan şu. Nerede?
Duyduğun yerde.
Öldü.
<laughs> Duyduğun yerde. Nasıl info?
Mükemmel.
<laughs> Kas gerek var mı onda?
Kaskı var. Yeleği yok.
Kas sağlam mı?
Hı hı. Full. Hiç vurmadım kaskına sen alırsın diye.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Allah'ım. Bu burada çatışmayı bırakıp bence bize dönmemiştir diye yorumladım.
Ben yorumu yapayım mı?
Hı.
Dönmüştür.
Öldüm değil mi? Ha. Aston Martin var bir tane şurada. Aston Martin. Markım ikiler. Hadi kafa. <clears throat>
Bir nak. Vibe kanka.
Hadi kafa.
Sen ikiyi gördün mü da?
Hı hı.
Emin misin?
Hayır.
Görmedin mi?
Gördüm gördüm ki.
Duydum. Duydum.
Tamam. Ne var bu? Yakın.
Bir altımızda sanırım.
Altındaki benim de dışarıda. Bomba atmışım ona.
Evlerde adam var.
Biliyorum. Ay.
Baygın. Ne diyorsun bebişim?
Kafa. <clears throat> Go go go. <clears throat> Kaldırmıştır diye yorumladım. Ehe. Öldüm ama.
<laughs> Adamı nasıl kapattık? <laughs>
Sen beni kullandın.
Seni niye kullanayım? Arkada sen vardın. Ben önümden lazımdı.
Marka durdu adam. Lastiğini aldım. Hmm.
Götürme biri sıktı. Kim sıktı?
Mantar var mantar. Araba nerede? Durdu mu onlar orada?
Evet.
Okey.
Teddy. Mantar mı sıktı?
Evet mantar var.
Mantarı görmüyorum ben. Nerede? Altta mı?
Ben de göremiyorum, altta büyük ihtimal.
Senin
Helal.
Oğlum burada çimenleri atıyormuş. Ben de havaya bakıyorum.
<clears throat> Çimenlere mi yatıyormuş?
Aha.
Şu adam şurada bekliyor hala ya. Kafayı yedirtir o.
Burada tepede koşuyor.
Safe'de bir de göstermez o. Baktım göremiyorum şu an. Gördüm.
Bir tane body vurdum.
Araba.
Bebeğim su. Çıkalım buradan.
Araba geliyor. Nereye?
Bebeğim burada adamlar yerde yatıyor.
Hadi go.
Koydum çocuğu onlara.
Ben arabam yok. Ona göre.
Benim motorum var. Motor belki. Motor tamir etsen tamir kitim var.
Ediyorum. <clears throat> Biniyor mu? Ha yok.
Tamir et kanka. Adam açık koşuyor burada.
Okey. Tamirdeyim. Motorumuz hazır.
Koşma.
Ya da. Öldü mü?
Öldün kanks. Öldün öldün. Bin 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 bin.
O zaman tepeye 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 go go go.
Hayır tepede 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 tepede. Sahil kesme gidiyoruz.
Tamam go. Kim öldük.
Oğlum sakin ol lan. Sakin ol. Gel.
Solumuzda var ha.
Öldük o zaman.
Ne?
<laughs> Şu öne doğru koş kanka.
Koştum. Aa, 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 markım markım markım.
Bırak bırak orayı bırak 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 bırak.
Motor. Tamam bıraktım bıraktım bıraktım. Nerede bunlar?
Seni bekliyor.
Low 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 low. Çok güzelsin. Sikim öldüm ben.
Kal öyle. Kal.
Öldüm öldüm. <laughs> Nın nın nın. Groza'mı alabilen.
Bir dakika içinde burada olamayacağın için nine. Seni bekliyordu kanka.
Hmm.
Adam PKK pusu kurmuş sana.
Kötü yedik ya. <clears throat> Direkt oraya inip loot'u alıp kaçmamız mı lazım?
Hacım sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Sen üçün birini alırsın bu saatten sonra.
Ha. Ciddi mi?
Tabii canım. Yetişmez.
O zaman aldım. Motorla beni bekledin. Gerçi motorumuz yok.
Ne motoru ayol beyefendi?
O zaman aşağıda araba var. Şu aşağıya vurdum hemen koştuk.
Motorun benzini bitti. Lastiği gitti.
Yetişirim bu arada sana lan. Lootumu alırım yani.
Kanka İn. Adamlar lootunu al. Kendi lootun cacık senin. Adamların lootu daha iyiydi.
Cacık mı?
Aynen.
Baba ne alaka? Grozan var.
Ramadan.
E hadi.
Kanka alana girmelisin. Ya Ramazan'ı niye kaldırıyorsun? Ya değişik misiniz oğlum siz? Gitti kaldırdı, ikisi de alana öldü.
İkinci silah alamadım.
Kanka o pikler bana sökmez ama.
<clears throat> İkinci silah alamadım. Sadece Red Dot Grozan var.
Ha bir saniye.
Allah'ım.
Soldaki beni yer ama.
Senin.
Oo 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 mırıtlanıyor.
Pardon pardon pardon.
Bebeğim alana girmeliyiz de. Pozisyon var mı?
Vallahi smoke attım. Şu önümdeki kayaya oynayacağım.
Sağda. Kaya var mı önünde?
Hı hı. Ya.
Kaya nerede kanka? Markat kaya bari.
Markım
Koşacağım bir anda kanka.
yok. Sağ. Hoş geldin. Abo.
Hesapladım kanka, hesapladım.
<laughs> Şimdi ne yapacağız?
İnanmayacağım. İnanmayacağım, inanmayacağım. Hesapladım, hesapladım. Şimdi ne yapacağız kanka? Sen siper olacaksın benim önümde.
Hı. Tamam.
<laughs> Allah büyüktür, bakacağız.
Tamam.
Ne yapacağımızı. Bu çocuk buraya oynadı. Çocuk şimdi sarıdan çıkacak kanka. Tamam, vuruyoruz.
Tamam. Öldü.
Nak.
Süpersin oğlum. Sol kaldı. Harika bir detaysın sen.
Gitti.
Mıdıt deney yapacağız. Bu maçta YouTube açacağız. YouTube konuşmasını da sen yapacaksın. Tamam mı?
<laughs> Şimdi bu nerede?
Vay senin mıdıt deney. Sol kayadaydı burada.
Tamam.
Arkadaşına koşmak isteyecek. Tabii biz koşturur muyuz? Hayır.
Hop! Oo!
Arkadaşını çekeriz. Sen gel buraya, satma. Adam burada. Headshot'ı koydum. Helal sana. Helal sana.
Bravo. Bravo. Bir şey değil mi?
Hadi.
Mükemmel bir maç.
Hadi YouTube konuşması yap bari, sen yap. Bu sefer kanka.
<clears throat> Yo yo. O bana kalmaz.
Sen yap.
Onu sen yap.
Kanka lütfen. Oğlum ilk defa bir videomuz olacak. Hadi be.
<laughs> Ne diyeyim?
Like atsınlar, abone olsunlar. FPP oynayamadıklarımı söylüyorlar.
Ha.
FPP oynadığımı söyle.
<laughs>
Tabii 100. denemeden sonra çektiğimizi söyleme. Tamam mı?
Arkadaşlar şimdi şöyle 500.
<laughs>
deneme sonrası çok güzel bir FPP maç çıkardık ortaya. Şaka bir yana Okan'cım Mavirane gerçekten çok güzel bir FPP oyuncusu. Sadece TPP oynamıyor. Bunu buradan söyleyeyim. Beğenip like atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Eyvallah adamsın kanka.